Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. NimoTV Başkan kanalında da yayındayız. Chatimize de bahis açtık. Evet verdiler. Her neyse. Konuyu fazla uzatmayacağım. Bol killi eğlenceli bir maç olur umarım ve siz de videoya like atıp beğenirseniz abone de olursunuz. Yani ikisi aynı şeydi zaten. Pochinki'ye inişimizi gerçekleştireceğiz. Sonrasında da nerede drop, nerede fişek biz orada olacağız. İnşallah silahın üstüne düşeriz. Sabahtan beri bir ping problemi var arkadaşlar. Oyun oynatmadı bize bugün hastalığıyla. <clears throat> Ama şu an 90'larda seyrediyor. Dur bakalım neler olacak. Chat bir dua ettiniz bize siz. Biz de silahın üstüne düştük. Gelen abiler ablalar var mı? Bakayım, var bir ekip var. İki ekip var. İki ekip var, bir şey olmaz.
Evet abi.
Marketin o bölmeyi alırsan kurtuluruz. Şurayı.
Watch out!
Market burada da tamam abi.
Karşıya aldım abi.
Zıplayamıyorum.
Marked a location.
Arkayı denen oldu.
Silah bulan bizden değil mi? Tamam.
Musa abi senin yanına adamlar indi bana.
Biliyorum abi, benim olduğum yerde var.
Geldim sana.
Silah bulan desteğe gitsin hemen.
Geri çekelim, geri çekelim, dert yok.
Yerden lootlar almıyor yine.
Gel abi AK atayım.
Pompalının mermilerini alamadım. AK atmadın.
Attım abi yukarıda merdivenin orada.
Yo. Silah yok.
Nasıl yok?
Ha, kapının arkasına düşmüş.
Aha silah yok.
Tam kapının arkasında.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum deli gibi silah arıyoruz ya. <laughs> Vallahi billahi bu ne?
Ben de korktum ya. Silah nereye gitti?
Duydun abi.
Atladı bir tane aşağı.
Sola doğru kaçıyor.
Bombayı kim attı burada?
İkisi de sola gidiyor.
Gördüm.
Bir bomba açacağım oraya.
Arka evdeler.
Let's go!
Düşecek o.
I need a weapon.
Arkayı tutuyorum ben. Arka bir gitti.
Benim her yerim var abi.
Ses geliyor.
Üstü.
Atladı.
Üstüm 2.
Benim çatım var.
Pompalısı var sanırım.
Benim.
Tamam, bir silah verdi. Aşağı atladı bu arada. Çatı çatı geziyor şu an.
Musa'yı vermeyin.
Düşman görüldü.
Şurada adamı var baygın.
Gel istersen abi. Sağ çatıya bakabilir misiniz?
Bu ev bayıldı.
Geldi.
Sağda
Tepede.
Bitti mi?
Nice.
Elinize sağlık.
Harika gördüm tamam.
Watch out!
Musa direksiyona geç. O buraya 762 alıyorum dur. İşin rengi değişti şimdi. Abi kamuflaj alıyor bilmem. Hızlı çekim falan attım buraya ya.
Tıs.
Abi araç geliyor. Abi araç geliyor.
Abicim yürüyemiyorum ki pinkten.
Düşman görüldü.
Tamam bin arabaya çık buradan. Çık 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 çık. Üstüne git, sağla git ya da soluna git. Bustunuz için. Evet durdular orada.
Gördüm ağacın orada.
Red zone var.
Ağacın orada.
Tepelerine durabilir şuraya.
Watch out!
Tam bura nasıl? Bura daha iyi.
Koş bombalayarak koş.
Helal ki
Geldi.
Son bir orada, son bir orada, son bir orada yatıyor arkasında, onun arkasında. Sis aldım buraya, harikasın.
Gördüm.
ağaç arkası.
Oynatma bana, oynatma bana. PK yaptın oraya.
Nice nice.
Harika, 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 harika.
Elinize sağlık.
Abi.
Ayrı, ayrı.
Gördüm onu da. Dolaşamam ki ya orada.
Tokisi.
ES7.
Arkada arada duracağım. Buraya alalım, buraya alalım direkt.
Canlayın.
Gir buraya, çık buraya, çık buraya, çık çık çık. Atladı aşağıya.
I need attachments.
Helal.
Bomba var. Nerede? Yukarıda.
Camdayım.
Ben de.
Dışarıda var abi, şu kamyon sarıda var.
Watch out!
Oraya bir oynamamız lazım.
Abi alan geliyor. Alan dışı fight yapacağız.
Yap yap gel olsun.
Karşı tokimiz de var hemen.
Nerede buradaki değişik? O içeriye girmiş. Arabaya dön. Arabayı görüyor musun bunlar? Sisleyip alsan arabayı oradan.
Göremez. Bakmaz büyük ihtimal de bakabilir,
Aldım
Atladı bir tanesi aşağıda.
bir durabilir.
Yok siz mi gittiniz?
Abi olduğumuz Toki Carlos'u. Üst kat.
Çatıda. Bir bomba atacağım.
Oynuyorum. At bombaları.
Bas bas arkandayım.
Oo karşı bina, karşı bina. Çık çık çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri.
Sağ gel gel. Bomba gelecek.
Bomba gelecek.
Gel.
İki baygın var karşıda.
Harikasınız lan siz. Alttan geliyor, alttan geliyor, alttan geliyor.
Bekle dur. Bekle.
Aynen aynen.
Bekle dur diyorum.
Daha gelmiyor.
Yok yok çatıdan ya.
Tamam botmuş o gelen. O gelen botmuş tamam.
Sağ bomba yedi. Sağ bomba yedi. Sismiş.
Musa koştun oynadın hemen alttan. Karşı binaya. Atlayın girin binaya. Atlayın girin binaya.
Abi üst katımız var.
O nereden geldi o ses?
Bizim üst katımız mı?
Aynen üst kat var abi. Biz rushladık ya. Bak solda hemen sol odada.
Sağ.
Çatı duydun adamları.
Musa abi can bas. Bomba atacağım.
Çatıda bomba gelebilir.
Geldi sola sağ bomba geldi bomba.
Oğlum kaç kişi lan bunlar? Ananı satayım. Kaç kişi lan bunlar?
Abi bayağı kişi pusuyor orada ya.
Başka ekip oğlum onlar. Çık bu binadan, çık çık çık. Terk et bu binayı, terk et.
Kolum ağrıdı ya.
187 MS var arkadaşlar.
Benim belim ağrıdı.
MS'ten oynatmıyor ki oyun.
Şu tepeyi alalım mı?
Drop almam lazım abi ya.
Tamam alalım.
Araç gördüğünüz önünüzde gidiyor şu an. Toros. Durdu baksanıza beyler.
Tamam.
Alo.
Eğim
Devam devam
Eğimleri tam
aşağı şey yapamıyorum.
kalalım.
Tepedeyiz ya.
Ya bu ne ya?
Ben sollarını alıyorum.
En soldan.
Solunuzdan açılmasın. Sizler açlıyor sağdan.
Soldan aşağı alıyorum.
Bak. Açlık etmesi var ya beni sinir ediyor ya.
Harikasın. Harikasınız.
Arkadan mı var?
Bitti bunlar,
Tamam.
Evet.
bitti bunlar.
Temiz.
Arka var.
Musa lootuna bir geç, devam et.
Arka tepe mi?
Lootuna bir devam et.
Burada var.
Hı hı.
Açık verme abi. Açık verme.
Oradan sıkıyordu biri.
Yakıt var mı adamlarda bakın bir.
Aracı safe çekti. Ona bakacağım ben böyle.
Yakıt yok.
Bunda da yok.
Cips aldım abi kolayla, ablamın canı çekmiş. Zaten ablalar isteyince alınıyor değil mi? Senin canın istese yarın alırsın falan derler. Ama abla isteyince o markete gidilecek. Lan be, çok iyi bilirim ha.
Bunda da yok benzin. Uaz'ınki daha çok fazla. Gidelim istiyor.
Gelin abi. Bunları.
Burası. Şu evi alabilir miyiz abi?
Nereye? Adamlar burada zaten abi.
Eğimlerine girin oynayın ya onlara. Oynayamaz mısınız?
Hı hı, öyle yapacağım. Şunu alacağım ya. Benim kaskım çok kötü.
Işınlanıyorsunuz da desene.
Benim şeyim bilmiyorum ya. Çıkmayı falan bırakıyor kendi kendine.
5
Önümüz tepe dolu
Ben bugün
puanla takları gitti.
olabilir, haberiniz olsun.
hassas oynuyorum. Tamam.
Bakıyorum.
Yatanlar bile vardır şu an.
Bunlar birini sıktı. Hı, var var var.
Zıplaya zıplaya gidiyor.
Evler alırsanız çukurda kalırsınız Musa.
Aha gördüm önümüzde.
Evlere vurun.
Yok ya. Aha aynen.
Aha işte vurdu. Sisle koş, sisle koş, sisle koş, sisle koş.
Cam bakacağım.
Baygın bitti mi?
Yapma.
Bitti bitti.
Siz sadece...
Bitti bitti, helalsiniz.
Okey tamam.
Gir eve, gir eve, gir eve Musa arabaya.
Vay. Body yedi bir tane. Hey lan niye ölmüyorsun?
Abi o baygın.
Tamam oynama. Bak kalk.
Arkada baygın.
Gitme gitme, açığa verme kendini. Karşı bitti.
Tamam.
O sesler nereden geliyor? Oynan isterseniz killer gidiyor. Bizde görünmüyor.
Aynen aynen bas.
Koş koş, alan dışı kaldır zaten, koş. Sis at bir tane, tepeden çıkıp bulmasınlar.
Direkt bir tane bomba atacağım aşağıdan gidip.
Eğimde kalın beyler.
Bomba atladım, haberin olsun. Pis mi o? Tamam adam bitti.
Bomba attım.
Patlayacak o herhalde bombaya.
Harikasın.
Helal. Benim bombam vardı.
Hayır mı sana?
Aa geçiyor.
Bayraksız şerefsiz. Tamam dön alana, son 2.
Allah'ım.
Bura bitti. Ustunu fulle. Sisle.
Bir tane yediydi benden.
Aldım ben de. Gel gel gel.
Bir quick var mı lan?
Alan dışı sanırım.
Var.
Oy.
<laughs> Of!
Evet.
Gördüm.
Eline sağlık.
<laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Evet arkadaşlar, ben ölmüş olsam da takımım gerekli dersi verdi haritaya. Winimizi aldık. Ölmeseydik daha güzel olurdu ama öldüğümüz maçta da takımımızın neler yapmış olduğunu gördük. Sondaki vuruşu izlediniz. Like'ı hak etti. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen videomuza like atmayı unutmayın. NimoTV Başkan kanalına da gelerek bizleri canlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Videonun açıklamasında zaten bunların linklerini sizlere bırakmış olacağız. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.